Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mr. Beast oyuncak açılımını yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar, şu en nadirinin ikincisi, yani almayı fırsat edelim, 2000 lira. Gerçekten çok uygun. Şöyle bulanık gösteriyor. Bakın arkadaşlar, şu çıkarsa çok güzel olur. Çünkü dünya 1000 tane var. Bunun ismi Limited Edition. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar yani bir de burada bir 6 tane bedava. Şunlar da arkadaşlar yani çok nadir çıkıyor. Arkadaşlar gözükmüyor, onları açacağım. Yani çok nadir çıkıyor ve bakın bundan 2 tane çıkacak. 2, 4, 4, 10, 12, 12 tane var. Arkadaşlar hemen açalım şöyle. Hemen ben açıp geliyorum. Arkadaşlar biraz dağıtıl ama oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ilk öncelikle ben şunları almak istiyorum. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Alamıyorum. Aldım arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir şey. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle çıkartalım. Çıkartabilirsek. Oha lan, bu güzelmiş. Bakın arkadaşlar. Tek tek göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bir kuşumuz var. Kuş değil, kartal gibi. Şurada böyle bir elimiz var. Böyle parmaklarında göz olan. Bak bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim yani. Şöyle bir şeyim var. Şimdi arkadaşlar şunları da aç. Aa, bir de şu var. Şimdi arkadaşlar bunları açalım. Aç. İlk önce şöyle arkadaşlar. Bu nasıl? Aa, bu şey. Neydi? İsmini unuttum. Neydi ya? Neyse arkadaşlar. İsmini unuttum şey ama bir hayvan. Dur şunu da alabilsek. Arkadaşlar ben bunu çöpe atmayacağım çünkü böyle sergileyeceğim. Böyle çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar süs yapacağım. Onu da part 2'de gelecek. Hadi bakayım, gel çık. Çık, aa geldi. Çık hadi. Aa geldi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar en nadirinin ikincisini şöyle elime almak istiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar şunu alalım. Bu neymiş? Aa, böyle katlı şeyle. Bakalım. Böyle çekiçli bir kuş. Böyle. Ve arkadaşlar kendi Mr. Beast logosu, en nadir ikincisi olan böyle bir figür. Çok güzel. Şöyle koyalım. Fiyatına göre birazcık pahalı ama gerçekten secret çıkıyor. Yani o çok iyi. Şimdi arkadaşlar hemen açalım bunları. Nasıl açılacağını bilmiyorum ki. Ha, şuradan açın diyor. Open diyor. Open here. Açalım. Oo. Bakın. Böyle bir şey. Açtım. Şimdi çıkart. Aa, açtım. Ne diyor burada? Ha, ben şunu makasla keseyim.
Arkadaşlar ben bunu hemen kesip geliyorum. Bu biraz uzun sürecek. Arkadaşlar resmen yarım saat falan çekti. Bu böyle açılıyormuş. Aa, burada bir şöyle bir şey vardı. Ne diyor? Beat the we first. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Bunu ne yapacağız, böyle açalım. Bu ne be? Bir koklayayım. Iy, kalktım madde kokuyor sanki. Neyse arkadaşlar, ben bunu hemen su doldurup geliyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle geçeyim şöyle. İçi çok değişik bir madde. Şöyle içinde. Hemen açalım arka. Iy, oğlum bu ne lan, sümük gibi. Iy, bu ne lan? Yıkayalım. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Güzel. Fena değil. Hadi secret çıksın. Secret çıkmadı. Bu çıktı. Fena değil. Şimdi arkadaşlar yıkayalım. Bunu da aynısını yapalım. Dur. Bu sefer bunu suyun içine şöyle sokalım. Şöyle açalım içine. Hadi bakayım. Haydi bismillah. Haydi bismillah, inşallah o Revelation çıkar. Böyle ay arkadaşlar böyle asitli bir şey. İşte böyle. Gördüğünüz gibi açalım. Ah, bu ne? Yıkayayım şunu. Aynı. Yıka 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 yıka. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Fena değil. Ve arkadaşlar böyle bir değişik bir şey çıktı. Koyalım. Arkadaşlar yani bu kadardı. Yani çok bir şey çıkmadı. Maalesef ki o elimde ya işte en nadiri çıkmadı. Olsun. Sağlık sağ olsun. Yine de çok güzel bunlar. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.